Dolunay etkisindeyiz. on beş Aralık saat on iki sıfır birde yirmi üç derece İkizler Burcu'nda dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın etkileri çoktan başladı. Bu dolunaydan birinci sırada etkilenecek burçlarımız İkizler, Yay, Başak, Balık burçları olacak ve tabii ki tüm burçları belli bir yaşam alanında etkileyecek. Şimdi genel bir anlatım yapayım kısaca. Daha sonra da burçlar bazında değerlendirmeleri aktaralım. Şimdi dolunay an haritasını incelediğimizde Güneş Yay'da, Ay İkizler'de. Bu Neptünyen bir dolunay. Neptünyen dolunay demek arkadaşlar biraz daha karmaşaların, kararsızlıkların, belirsizliklerin olduğu bir dolunay diyebiliriz. İkizler Burcu'ndaki dolunay bilgi iletişimle alakalı konuları karşımıza getiriyor. Yani iletişimin aktif olduğu, doğru veya yanlış bilgilerin yoğunlukta kullanıldığı, sözlerin daha özgür bir şekilde konuşulduğu bir süreci işaret ediyor. Dolunaylar enerjinin yukarıya çıktığı, genel olarak daha aktif zamanları işaretler biliyorsunuz ki. Artık bastırılmış bir şeyle yüzleşme etkisi gelir. Konuşma, sohbet etmek gibi durumlar olabilir. Bu Dolunay haritasında Merkür durağan konumda. Demek oluyor ki eski bir konuyla alakalı bir yüzleşme durumunda olabiliriz. Şimdi Neptün etkisi Dolunay'ın enerjisini biraz e, değişken şartlarda yapıyor. Yani karmaşıklık var, belirsizlik var. E, hayallerdir Neptün, sanat yaratıcılıktır ama sert açıyla bağlandığı için burası biraz karmaşa etkisi, aldanma, aldatılmalar, buna benzer etkiler getirmekte. Kendi kendimizi de kandırabiliriz. Varsayımlar yaparak biraz daha e, kendimizle alakalı e, negatif varsayımları da yine çoğaltabiliriz. Etrafımızda eğer somut işlemlerimiz varsa, yazılı evraklarla alakalı herhangi bir gündemimiz varsa lütfen çok kontro- kontrollü olarak ilerleyelim. Çünkü hata yapma, yanılgılar olma potansiyeli olabilen bir süreçte olacağız. Yeni başlangıç tavsiye edilmiyor ee, ve gereksiz konuşmalardan da uzak kalmak gerekiyor. Dedikodulardan falan uzak kalmak gerekiyor. Bu dolunayda ilişkiler hattı çok verimli gözükmüyor arkadaşlar. Mars zaten retroda, Venüs'le karşıtlık yapıyor. İkili ilişkilerde bir zıtlaşma var. Ee, bir uyumsuzluk var demek ki partnerle alakalı veya evliliğinizle alakalı bir uyumsuzluk olabilir. Maddi konularda düzensizlik gözüküyor. Şimdi bu dolunay etkisiyle birlikte hangi sektörler, hangi alanlar etkilenebilir? Çünkü her dolunaydan herkes çok yoğun bir şekilde etkilenmiyor tabii ki. Eğitim, öğretim, iletişim, sosyal medya ile alakalı konular, anlaşmalar, yazışmalar, araçlarla alakalı konular olabilir. Aşırı meraklı davranabiliriz. Gereksiz konuları merak etmekten uzak kalmamız gerekmekte. Sinir sistemi zayıf olabilir. Çok fazla düşünmekten, olasılıkları çok fazla hesaplamaktan biraz daha uykusuzluklar falan devreye girebilir. Dolunay zamanları sağlık hassasiyetinin de yoğun yaşandığı zamanlar olabiliyor. Neptün etkisiyle birlikte biraz bağışıklık sistemi sorunları gündeme gelebilir. Baş ağrıları gibi durumlar da yine oluşabilir.
Dolunaylar kötü bir süreç midir? Yani dolunaylar aslında bastırdığımız enerjiyle yüzleşme zamanıdır. Her ay yaşarız biliyorsunuz ki. Bu dönem aslında bir şeyi bitirmeye, bırakmaya çalışmak yerine biraz daha akışına bırakmak gerekir. Ben çok akışına bırakmayı seven bir insan değilimdir ama bu dönem akışına bırakmak gerekir. Özellikle ayın on sekizine kadar Güneş-Neptün karesi var. Burası ne oluyor aslında baktığımızda Güneş-Neptün karesi? Belirsizlik, duygusallık etkisi getirmekte. Türkiye için değerlendirdiğimizde Türkiye'nin on ikinci evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Sağlıkla alakalı konular, has, sağlık, hastane e, gibi, bakım, bakım evleri gibi alanlarla ilgili bir dolunay etkisi yaşanıyor. Yine e, halkın da ilgilendiren, ay ikizler olduğu için Türkiye'de halkı da ilgilendiren, belki e, genel olarak toplumsal olarak olan şeye bizim de halkın tepkisini vereceği bir durum da yine karşımıza gelebilir. Bu dönem hiçbir şey aceleye getirmeye yine gerek yoktur. Çünkü e, sert etkilerde e, böyle sahtekarlık etkisi olabilir, öyle söyleyeyim. Bazı kişiler su sorunları yaşayabilir. Su sorunları ile ilgili olabilir. İşte denizlerle ilgili sorunlar anlamında yine olabilir. Çok verimli bir dolunay etkisinde değiliz ama ne yapmak gerekir diye baktığımızda maneviyat için ve sanat yaratıcılık için değerlendirilebilir. Her şeyi mantıken çözme çabasından bu süreçte biraz uzaklaşmak çok daha iyi olacaktır. Evet, bu sefer biraz böyle kısa anlatayım buraları. Şimdi burçlara doğru geçiş yapalım. Arkadaşlar e, videolar çekiyorum. Yıllık videolar seyrettiniz mi onlarla alakalı? Biraz kısa kısa anlatıyorum tabii ki. Uzun uzun anlattığım videolar da var. Kısa kısa anlattığım videolar da var. E, Çok önemli buluyorum yıllık videoları. Hayatınızla alakalı kararlar alırken e, dikkatli olacağınız alanları orada söylemeye, aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki yıllık gündemlerde çok önemli gündemleriniz varsa doğum haritası danışmanlığı almanız çok daha faydalı olacaktır. Evet, şimdi burçlar bazında dolunayın etkilerini böyle anlatmaya başlayalım. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Şimdi koçlar için üçüncü evinde bir e, dolunay gerçekleşiyor. üç dokuz aksında eğitim, öğretim, anlaşmalar, sözleşmeler, komşular, akrabalarla alakalı bir konu, gündem. E, bilgiyle alakalı bir karmaşa olabilir. Bilgi almak, vermekle ilgili bir karmaşa olabilir. Bu dönem yeni bilgiler almak isteyebilirsiniz ama aldığınız bilgilerde biraz kafa karışıklıkları da yine olabilir. Çıkacağınız yolculuklarda evraklarınızı iyi kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Burada hata yapmaya eğilimli olacaksınız. Anlaşma, sözleşme e, ön, önermiyorum. Özellikle ayın on sekizinden sonra tüm burçlar için tabii ki on dokuz itibariyle değerlendirebilirsiniz. Evet. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğalar için ikinci evinde bir dolunay gerçekleşiyor. İkinci evi para evi, maddi konularla alakalı bir harcama, bir gider artışı durumu söz konusu. Ee, ödemeler olabilir, plansız ödemeler de olabilir. Yapacağınız e, ödemelerde e, işlemleri iyi kontrol edin. E, evraklar olabilir, işte böyle hmm, Kafanıza estiği gibi bir alışveriş yapmayın. Büyük bir alışverişten bahsediyorum. Sonra çok memnun kalmayabilirsiniz. Zaten Mars Aslan Retrosu da sizi etkiliyor. Ev, aile, yuva alanında. Yani bu dolunayda bir gider artışı durumu yine getirebilir. Bazı kişilerde böyle bağışıklıkla ilgili, sağlıkla ilgili ufak tefek pürüzler yaşayabilir. Bolluk, bereket üzerine çalışmalar yapmanız, para üzerine hesap plan yapmanız iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Dolunayın başrol oyuncususunuz. Sizin için önemli olacak. Şimdi e, ikili ilişkilerle alakalı, karşınızdaki kişilerle alakalı bir zıtlaşma e, olabilir. İşte evliliğinizde olabilir, ortak ilişkilerde olabilir, dengesizlik olabilir. Kafanız karışık olabilir ve ne yöne gideceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. E, burada bir durumu keskin olarak kapatmak olabilir ama bu keskin kapattığınız şeyin içerisinde geri planda duygusallık da yine devreye gelebilir. Yani yönünüzü bulmakta zorlandığınızı görüyorum sevgili ikizler. Karar, özellikle önümüzdeki beş gün karar almakla alakalı biraz daha temkinli olmanızı, böyle bir karar almamanızı öneriyorum. İkizler için zaten iki bin yirmi beş yılı biraz değişik bir yıl. Hem şanslı hem değişik. Yani böyle o alamadığınız kararınızı iki bin yirmi beşte almayla ilgili bir potansiyeliniz olacak. Bu dolunayda sizin için çok zihninizi yormadan biraz daha akışa bırakmak iyi olur. Doğada vakit geçirebilirsiniz, suyla temas edebilirsiniz. Karşınızdaki kişilerle her şeyi tartışarak çözemeyeceğinizi anlamanız gerekir. Bedeninize iyi bakın. Bağışıklıkla alakalı ufak tefek pürüzler olabilir. Evet. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için on ikinci evde bir dolunay var. on ikinci ev kapalı bir alandı, gizli bir alandı. Buranın birinci olasılığı sağlık hassasiyeti olabilir. İkinci olasılığı dedikodulara dikkat etmek gerekir. E, gizli kalan bilgiler öğrenilebilir. E, dedikodu da siz de yapmayın bu arada. Bence bu da çok önemli bir detay. E, geri planda çalışmalar yaptığınız bir konuda e, yeni bir karar alabilirsiniz. Burası daha çok sağlığa da çalışıyor. Tabii bazı kişiler için şöyle de olabilir. Eğitim, yurt dışı, yolculuklar, yabancılar, hukuksal konularla alakalı, karmaşalarla alakalı durumlar da olabilir. Ee, veya bazı kişiler için evle ilgili, ödemelerle alakalı, para çıkışıyla alakalı gündemler de olabilir. Bu dolunayda lütfen bedeninize iyi bakın. Peki ne yapılabilir? Ruhsal çalışmalar için gayet güzel manevi çalışmalar yapılabilir. Meditasyon, dua, yoga ve benzeri e, aktiviteler, e, çalışmalar, ibadetler verimli olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Nasılsınız sevgili aslanlar? Mars Retrosu sizde. Her şey yolundadır inşallah. Şimdi on birinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal hayat, sosyal çevreyle alakalı bir takım kararlar. Ee, sosyal çevreyle ilgili bazı kişilerle ilgili zihinsel bir takım sorgulayıcı durumlar olabilir. Ee, girdiğiniz çevreyle alakalı bir takım karmaşalar olabilir.
Veya aşk hayatınızla alakalı bir karar almayla alakalı bir durum olabilir. Karar almak isteyebilirsiniz ama bence karar almayın. Çünkü bu karar e, karmaşık bir karar. Çok ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Yani bu anlamda e, biraz belirsizlikler var iç dünyanızda. Veya çocuk konularıyla alakalı, çocuğunuzla alakalı bir ödeme, bir harcama, bir durum kafanızı karıştırıyor olabilir. E, yani bu dolunay aslında size kötü bir açı yapmıyor ama e, para, ödemeler, eşle ilgili konularda biraz karmaşa olabilir. Kameram yamuldu. Ne olduğu kadar. Evet, Mars Retrosu da sizde olduğu için e, biraz daha hayata karşı böyle şöyle burayı tekrar anlatacağız. Bu videoyu bir daha geri çekmeyeceğim. Nedenini anlatacağım şimdi size arkadaşlar. O kadar çok e, çekmeye çalıştım ve sorun yaşadım ki tekrar tekrar videoyu çekmek istemiyorum. Ben de bir ikizler olarak dolunaydan etkileniyorum ama böyle etkileniyorum. Çok şükür başka bir gündemimiz yok. Videoyu iki gündür çekmeye çalışıyorum. Bir sürü aksilikler yaşadım. O yüzden bu videoyu başa almayacağım. Evet, böyle idare edeceksiniz. <laughs> Evet. Kimi diyorduk? Aslan diyorduk. Ne diyorduk? Mars Retrosu diyorduk. Evet. Mars Retrosu sizin için çok önemli. Gergin misiniz? Ee, yoksa e, kendinizi mi bastırıyorsunuz? Yoksa hareketli misiniz? Veya böyle kırılmalar, bir şeyleri çarpmalar, burkulmalar yaşıyor musunuz? Aslında Mars size he- hareket verir. Baktığımızda Mars e, aslanlara hareket verir. Ama bu hareketin içerisinde bazen gerginlik olma potansiyeli olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu. Başak olanlar onuncu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Şimdi dolunay onuncu evinizde olması kariyerinizle alakalı bir zorlanma, bir kararsızlık, bir şeyin iptal olmasıyla alakalı bir durum olabilir. Bir iletişim, kariyerinizde bir iletişim sorunu gündeme gelebilir. Bir belirsizlik olabilir. Ev, aile, yuvayla da ilgili olabilir. Bu dolunay sizi çok ilgilendiriyor. Kafa karışıklığınız var. İlişkilerle ilgili, evlilikle ilgili olabilir. Ee, dağınıklık var. Yani sistemli düzüne... Gel. <laughs> Benim kedilerim. <laughs> Hayır, çekeceğim. <laughs> Ya gerçekten çok zorlanıyorum çekmekte. Yapmayın bunu bana. <laughs> Bu huysuz kızım Aloha. İlk kızım. <laughs> Kameraya bakar mısın? İşte. Bakmayacak mısın? Hadi bakalım. Güle güle. Evet, Başaklar diyorduk. Başaklar için ev, aile, yuvayla alakalı Ee, bir takım dengesizlikler olabilir. Evde su sorunları olabilir. Akıl karmaşası olabilir. Yani Neptünik bir etki var burada. Bir şey istediğiniz gibi gitmiyor. Kariyerinize radikal karar almayın. Özellikle ayın on dokuzundan sonra bu haller değişecek. on dokuzuna kadar böyle biraz kaygan zemindesiniz, öyle söyleyeyim size. Peki ne yapmak iyi olur? Ee, kariyeriniz için planlama yapın. Harekete geçmeyin belki ama planlama yapın. Yeni hedefler belirleyin. Eviniz, aileniz, yuvanızla alakalı neler yapmanız gerektiğiyle alakalı bir takım kararlar alın. Ee, ve onları daha sonrasında e, uygulamak çok daha iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, teraziler için dokuzuncu evde bir dolunay gerçekleşecek. Ee, burası eğitim, öğretim, seyahatler, yurt dışı yabancılarla alakalı konular, hukuksal konularla alakalı. Şimdi teraziler için uzak akrabalar, yakın akrabalar, arkadaş ilişkileri, burayla alakalı bir pürüz olabileceğini söylüyor aslında sistem. Teraziler e, bu dönemde e, kararlı ve istikrarlı olmakta zorlanıyorlar öncelikle. Çünkü güney düğüm terazide çok uzun zamandır terazilerin zorlandığını düşünüyorum. Şimdi bu dolunayda da aslında bir kararsızlık etkisi var. Sağlığınıza iyi bakmanızı öneriyorum. Bağışıklığınıza iyi bakmanız çok daha iyi olacaktır. Burada sosyalleşmek size iyi gelir. Olayları çok ciddiyetle düşünmeyin. Kendi kariyerinize, hedeflerinize odaklanmanız çok iyi olur. Teraziler iki bin yirmi beşte biraz daha, e, daha net olmaya başlıyorlar. Şu an biraz karmaşa var. E, ama bu dolunayla birlikte bir şeyleri bırakmak isterken kafa karışıklığı var. Radikal bir bırakmak şu an tavsiye etmiyorum ama ayın on sekiz on dokuzundan sonra da olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Şimdi akreplerin ikinci evinde bir dolunay var. İkinci ev, pardon sekizinci evinde bir dolunay var. iki sekiz aksı çalışıyor. sekizinci evinde bir dolunay var. sekizinci eve baktığımızda burası para evi ama para başkasıyla yaptığı para alışverişleri. İşte kredi, vergi, eşin parası, miras, burayla alakalı bir karmaşa var. Bir ödeme, bir para çıkışı olabilir. Uzun süredir konu olan bir konuda ödeme yapabilirsiniz. Gereksiz harcamalardan uzak korun, durunuz. Çünkü burası yaptığınız harcamayı sonra beğenmeyebilirsiniz. Ufak tefek konular sorun değil elbette ki ama büyük yatırımlar tavsiye etmiyoruz. Sağlıkla alakalı yine bağışıklık olabilir. Varsayımsal korkulardan uzak durunuz. Burası biraz evham yapma potansiyeli var. Evhamdan uzak durun, kaygıdan uzak durun. E, takıntılı ve şüpheli olmaktan uzak durun bu dolunayda. Akışına bırakın. Çünkü bu dolunay tam da onu veriyor. Aşk ilişkileriniz veya çocuklarla ilişkilerinizle alakalı karmaşa olabilir bu dolunayda. E, bir hayal kırıklığı bazı akrepler için gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Siz de değişken burçsunuz. Bu dolunaydan yoğun etki alıyorsunuz. Bir durumu bitirme kararı var. Bir ilişkiyi bitirme, bir evliliği bitirme. Kendinizi seçiyorsunuz. Bir durumla alakalı kendinizi seçiyorsunuz. Yaş grubunuza göre değişir. Seçmeniz de gerekiyor aslında. Karşı taraftaki olan konu sizi karıştırıyor. Kendini seç diyor. Kendi ışığını tanı diyor. Aileyle ilgili karmaşa var. Ev konularında karmaşa var. Ev, aile, yuva.
emlak, bu konularda karmaşa var. Anne babayla ilgili olabilir veya işte evde su sorunlarıyla alakalı gündemler olabilir. Sizler için ayın on sekizine kadar karmaşa var sevgili yaylar. Netleşme sorunu olabilir. on dokuzundan sonra biraz daha kafanız netleşmeye başlıyor. Ne yapmak gerekiyor diye baktığımızda dediğim gibi kendimizi seçeceğiz. Biraz daha kararlı ve sınırları olan bir şekilde net bir duruş sergilemeye ihtiyaç olabilir ama yargıyı da bırakmak gerekiyor sevgili yaylar. Evet, oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, oğlakların altıncı evinde bir dolunay gerçekleşiyor. altıncı ev sağlık evi, evcil hayvanlar evi, hizmet ettiğimiz alanlar, sorumluluklarımız, yanımızda çalışanlar, iş arkadaşlarımız, burayla ilgili bir dolunay. Ee, sağlık hassasiyeti olabilir, bağışıklık sorunları olabilir, iş arkadaşlarınızla ilgili bir şey istediğiniz gibi yine m, gitmekte sorun olabilir, kardeşler, akrabalarla ilgili böyle bir sağlık sorunu da yine e, gündeme gelebilir, arkadaşlıklarla alakalı da olabilir. Bu dönem sizin için de böyle manevi konular, spiritüel konular, okült konular, metafizik konular ilginizi çekebilir. Onlarla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. E, bir takım öğrenmeler yapabilirsiniz. Kalıcı bir eğitime başlamanızı şu beş gün içerisinde tavsiye etmiyorum. Lakin hani böyle kendiniz araştırmalar, okumalar yapmanız bu anlamda e, iyi olacaktır. Evet. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Şimdi kovalar için beşinci evinde dolunay var. beşinci ev e, sahne, yaratıcılık, aşk, çocuklar evi. Yaş grubunuza göre bunlarla ilgili deneyimler var. Yani e, bir ilişkiyle alakalı kafa karışıklığı yaratan durumlar var. Bir ilişkiye para harcama, bir şeye para harcama, belki bir çocuk konusuna para harcama, bir para çıkışıyla alakalı bir gündem var. Arkadaş ilişkileriyle ilgili de bir şeyler e, karışabilir. E, biraz kafa karışıklığı yaşadığınız durumlar var aslında. E, ödemelerle ilgili de yine bu durum olabilir. Ayın, e, siz de ayın on dokuzuna kadar böyle biraz kafa karıştıran durumlarla ilgili daha geri planda, daha temkinli, daha akışına bırakarak kalmanız çok daha iyi olur. Bir şeyi yönetmeye çalışmayın aslında. Bu önemli olacak. Evet, balıklar ve yükselen burcu balık olanlar son burcumuz. Sizin için dolunay çok önemli, değişken bir burçsunuz. Dördüncü evinizde dolunay gerçekleşiyor. Evde bir dolunay var. Ne demek bu? Ee, yaşadığınız yer, eviniz, anneniz, babanız, burayla alakalı bir karmaşık durum var. Kafanızı karıştıran durum var. Belirsizlik var Neptün etkisiyle. Karar almaya çalışıyorsunuz, alamıyorsunuz ama bir şey bitirir gibisiniz şu an. Ama akıl karmaşası var, onu söyleyeyim. Bitirin dersem yani uygun olmaz. Çünkü Güneş Neptün karesi de var. Hani burası e, sizin için karmaşıklık yaratmaya devam ediyor. Sizin için özellikle ayın yirmi birine kadar e, bu et yirmi birinden sonra biraz daha karar alabilmeniz veya daha mantıklı bir bakış açısı sunmanız çok daha e, iyi olacaktır. Peki ne yapmak lazım? Kariyerinizle ilgili emek vermeniz, yine e, statünüzü dış dünyaya yansıtmanız, yani Güneş onuncu evinizden geçiyor. Kendinizi göstermeniz, gizlenmeden kendinizi göstermeniz, dış dünyaya adapte olmanız sizin için çok daha iyi olacaktır.
Evet arkadaşlar, on iki burcu tamamladım. Kendinize çok iyi bakınız. Dolunaydan umuyorum ki güzel etkiler alırsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.